Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve umarım güzel bir gün geçmeye devam edersiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda iki tane videosu bulunan ajan rolleri serisinin 3. videosunda beraberiz. 3. ajan rolümüzüne başlıktan ve kapak fotoğrafından da görebileceğiniz gibi öncü ajanlar, İngilizcesi de Initiator olarak geçen bu ajanlardan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce çok seri bir şekilde bir önceki çekilişin kazanan arkadaşı şu an ekranda görüyor kendini. Discord üzerinden bana YouTube hesabını bağlayarak mesaj atarsa kodunu verebilirim. Aynı şekilde de bu videoda da bir 600 VP çekilişimiz var. Çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve video ile alakalı bir fikrinizi yorumlar kısmına belirttikten sonra Discord sunucumuza gelmek. Başka yapmanız gereken herhangi bir şey yok. Bir sonraki videoda da bu çekilişin kazananını yine açıklayacağım. Öyleyse videoya geçelim. Öncü ajanlar aslında böyle hani öncü dediğiniz zaman insanın aklına böyle daha tankımsı, daha böyle işte kalkanlı, başka bir oyun düşündüğünüz zaman ya da gerçek hayatta düşündüğünüz zaman işte takımı hasar almasın diye önden tanklayan, işte güçlü, kaslı böyle ajanlar gelir, insanlar gelir aklınıza ama Valorant'ta bu olay tam tersi. Aslında öncü ismi bana kalırsa çok da doğru olmuş mu çeviri olarak? Yani çok da doğru olmamış ama hani bir önerim de yok, öyle söyleyeyim. Yani öyle bir isim. Peki bu öncü ajanlar ne yapıyor ve bu öncü ajanlar kimler? Onlardan bahsedeyim. Şu anki mevcut patch notlarıyla 6 tane öncü ajan var. Bunlar ne? Fade, Sova, Breach, Gekko, KAY/O ve Skye. Ben bu 6 ajanı ikiye böldüm. Flash kullanabilen, kullanamayan ve aynı şekilde bir yeteneğiyle rakibin görüşünü direkt alıp Fade'in E'si, Sova'nın E'si gibi direkt rakibin nerede olduğunu gösteren ve gösterme yetenekleri olarak ikiye böldüm. İki şekilde de ikiye böldüğünüz zaman ajanlar aynı şekilde yer alıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Fade ve Sova'yı bir gruba koydum. Breach, Gekko, KAY/O ve Skye'ı da ayrı bir gruba koydum. Öncelikle saldırı tarafında Fade ve Sova'nın nasıl oynanacağından bahsedeceğim. Bu görüş ajanları yani Fade ve Sova aslında oynaması çok basit olan, basitten kastım ezbere oynayıp işe yarayabilecek ajanlar bunlar. Nasıl işe yarayabilecek ajanlar? İşte Sova'nın her haritada bir line-up'ını öğrenirsiniz ya da birden fazla line-up'ı öğrenirsiniz. Sizin için çok daha mantıklı olur. Çünkü okunuzu sürekli aynı yere atarsanız artık rakip takım bir süre sonra siz değil o oku peekler. Önce o oku kırıp daha sonra sizinle savaşmaya başlar. Ondan dolayı birkaç yerde line-up öğrenmeniz sizin için daha iyi olur. Fade'de de aynı şekilde E yeteneğinizi atabileceğiniz çok güzel spotlar olabiliyor. Buralara E yeteneğinizi attığınız zaman rakibin hem kırması zor oluyor hem de çok fazla görüş veriyor takımınıza. Ondan dolayı bunları öğrenirseniz de iyi olur. Demek istediğim şey şu. Bu iki ajanın E yeteneğini kullanırken eğer line-up öğrenirseniz, ezbere öğrenirseniz bu iki ajanı ezbere bir şekilde çok rahat oynayabilirsiniz. Sizi aşırı fazla zorlamaz. İkisini de aynı şekilde C yeteneğini kullanıp rakibin bulunduğu konumu yine aynı şekilde gözlemleyebiliyorsunuz. Yani sağa sola köşelere bakmak için iki yeteneği de kullanabiliyorsunuz. Bu da aslında iki ajanı birbirleriyle birazcık daha ortak kılıyor. Ondan dolayı saldırı kısmında aslında yapmanız gerekenler sizin arka taraftan bir ok atıp, bir görüş atıp eğer line-up biliyorsanız böyle hani 15 saniye 20 saniye sonra yere düşen oklar var mesela Sova'da. Bu tarz line-up'ları öğrenip oku öncesinden atıp takımınızla beraber savaşırken okun yere düşmesini sağlarsanız aslında oyunu 5v5 değil 6v5 kıvamında da oynayabilirsiniz. Ondan dolayı bunu da kesinlikle değerlendirmeniz lazım. Yani kısaca Fade ve Sova gibi ajanlar saldırı tarafında daha çok görüş almaya yönelik oynanan ajanlar, yeteneklerinizi kullanıp takımınıza destek olmanız gereken ajanlar. Gelelim Breach, Gekko, KAY/O ve Skye'a. Bu ajanlar birazcık daha aktif oynuyor. Yani bu ajan geriye gidip bir ok atmıyor ya da line-up ezberleyip herhangi bir şey yapmıyor. Yine yapabilirsiniz. O ayrı konu. Yani işte Gekko'nun skilliyle, KAY/O'nun skilliyle bunu yapabilirsiniz. Ama Breach, Gekko, KAY/O, Skye 4 ajan öncü ismini daha çok taşıyan ajanlar diyebilirim. Daha çok entry'nin arkasında oynayarak entry'yi destekleyen ajanlar. Mesela nasıl Skye'dan bir örnek verelim. Sizin Skye'la yapmanız gereken şey çok basittir. Önce Q yeteneğinizi atarsınız. Gireceğiniz side'ın yakın alanlarına bakarsınız rakip var mı diye. İşte sağ köşeye, sol köşeye hemen bakarsınız. Zaten elo çok hani düşük değilse o kurdu hemen kırarlar. Siz anca bir spotu kontrol edebilirsiniz. Ondan sonra o kurt kırılmış olur. Bir spotu kontrol edersiniz Q yeteneğinizle. Daha sonra sizin entry'niz side'a girerken ona flash desteği yaparsınız ve entry'nizin arkasında savaşarak oyunu oynarsınız ve baktığınız zaman Breach'te, Gekko'da, KAY/O'da, Skye'da bu şekilde oynanıyor. Birazcık daha aksiyon üzerinde oynanıyor. Her ajanın tabi özel olarak farklı yetenekleri var. İşte Skye'ın C yeteneği heal basarken KAY/O'nun C yeteneği hasar verebiliyor. Bunlar ajanları birbirinden ayıran tatlı özellikler tabii ki. Hani bunlar özelinde de oynayış stilleriniz değişebilir. Bu 4 ajan için aslında yapmanız gerekenler çok basit. Entry'leri destekleyin. Entry'nin arkasında takımın geri kalanını da önünde oynayın ve flashlarınızla rakibi kör etmeye, takımınızı da mümkün olduğunca kör etmemeye çalışın. Saldırı kısmında aslında yapabilecekleriniz bu kadar basit. Yani işte bir entry gibi çok fazla şey yapmanıza, çok fazla atraksiyonda oynamanıza gerek yok. Daha çok takımınızı destekleyecek, mantıklı şekilde flashlar atacak şekilde oynamanız gerekiyor bu char'ları. Savunma kısmına bakacak olursak, savunma kısmında bu ajanlar birazcık daha zayıf kalıyorlar. Niye zayıf kalıyorlar? Çünkü bu ajanlar aslında biraz saldırı için tasarlanmış ajanlar. Ama savunma kısmında da hemen Sova ve Fade'in kullanım örneklerinden bahsedeyim. Ben Sova ve Fade oynadığım zaman mesela atacağım ilk hook'u, ilk görüşü round başlar başlamaz direkt anında atıyorum. Diyelim Ascent'in B savunma tarafında oynuyorum. Direkt o B'nin arka kısmına bir tane ok yollarım. Burada kimse var mı yok mu diye. Ha bu doğru info verir, yanlış info verir, bunu bilemezsiniz. Çünkü rakip bu oktan saklanıyor olabilir, rakip bu oku bekliyor olabilir. Buna göre bir oyun tarzı oynayabilir. O yüzden attığınız ilk ok hani sizin için çok fazla anlam ifade etmesin ama rakibin de hızlı bir şekilde rushlamasını sizin bulunduğunuz site'da engellesin. Ben okumu genelde bu şekilde kullanıyorum. Zaten bu iki yetenek de belirli bir süre sonra tekrar yenilendiği için oyunun başında, round'un başında direkt bu yeteneği kullanmak çok büyük bir sıkıntı yaşatmıyor aslında. Onun dışında Breach, Gekko, KAY/O ve Skye ajanlarını savunma kısmında nasıl oynadığıma gelirsek, Skye'ı da aslında yine Sova gibi oynuyorum. Yani kuşu erkenden atıyorum round başlar başlamaz, yine aynı şekilde info almak için, çünkü biliyorsunuz Skye'ın kuşu birini kör ettiği zaman kör oldu diyor. İngilizcesinde blinded diyordu galiba. Bu sesi çıkararak aslında yine aynı şekilde size bir info vermiş oluyor. Bunu bu şekilde kullanıyorum ama onun dışında işte Gekko'ydu, KAY/O'ydu, Breach'ti. KAY/O'nun E yeteneğini de direkt round başında atabilirsiniz bu arada. Tamamen size kalmış. Ama ben çok aktif olarak kullanmıyorum. Çünkü menzili çok büyük olmadığı için çok fazla info alamıyorsunuz. Ama Haven'ın A side'ında savunma yapıyorsam genelde o E yeteneğini long'tan böyle atabileceğim en son noktaya kadar fırlatırım. Ama çoğu zaman atmıyorum. Breach ve Gekko'yu da daha çok retake almak ya da side'a gelen rakipleri işte Breach oynuyorsak E yeteneğiyle sarsıp flashlayıp vurmaya ya da Gekko oynuyorsak da C yeteneğiyle yavaşlatıp işte C ve Q yetenekleriyle yavaşlatıp E yeteneğiyle kör edip hani bir şekilde pick almaya yönelik oynuyorum. Yani aslında öncü karakterler savunmada çok da mühim, çok da efektif karakterler değil bana kalırsa. Ondan dolayı saldırıda birazcık daha üzerimize yük düşüyor bu karakterlerle. Bahsettiğim gibi çok temel karakterler, işte smokerlar gibi çok ortak fazla özellikleri yok. O yüzden çok fazla ortak bir şekilde anlatabileceğim bir şey de yok bu videoda. Ama bu karakterlerin her birini özel olarak videosunu çekeceğim. O videolar çok daha verimli olacaktır. O videoları da kaçırmamak için kanala abone olup o zili bildirimi açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Öyleyse bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.